Arkadaşlar merhabalar, Milet Kütüphanelerine hoş geldiniz. Bugünkü amacımız arkadaşlar yazın T Y T'yi nasıl bitirebiliriz? İster on birden on ikiye geçin, isterseniz mezun olun, hiç fark etmez. Bugün verdiğim bilgilerle yaz boyunca T Y T konusundaki yol haritamızı belirlemiş olacağız. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Gerçekten çok değerli bilgiler olacak. Arkadaşlar detaylı bir program vereceğim size ve yapmanız gerekenlerin çoğunu anlatacağım. Ama en önemli şeylerden birincisine bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Odaklanmak. Ne yapıyorsanız yapın arkadaşlar, odaklanmanız gerekiyor. Şimdi biz her zaman şunu söylüyoruz. Tek ders çalışmak özelinde bir sistemimiz var ve Milet Akademi'de bunu zaten defalarca dile getirdik ve bunun bilimsel olarak neden daha mantıklı olduğunu da anlattık. Ama videonun başında ben bunu size bir anlatmak istiyorum. Şimdi neden T Y T'yi de böyle çalışmanız gerekiyor? Bunları da detaylı anlatacağım. Ama şöyle bahsetmek gerekirse arkadaşlar, çok basit bir şekilde anlatayım. Belki bilmeyenler vardır bu sistemi. Önce arkadaşlar Türkçe'ye başlıyoruz. Ondan sonra matematik, ondan sonra fen, ondan sonra sosyal şeklinde dersleri tek tek çalışıyoruz. Ve bitirdiğimiz derslerden de branş denemesi çözüyoruz. Bu bir sistem ve bize özgü bir sistem. Bu sistemi başka kullanan kimse yok. Ve çok da başarılı. Öğrencilerimizde bunu uyguluyoruz ve gerçekten de çok iyi sonuç aldığımızı söyleyebilirim. Şimdi bunu neden yapıyoruz arkadaşlar? Bunun bir sebebi var. Biz beş tane işi aynı anda yapmaya çalışırsak bu işler arkadaşlar o kadar komplike bir şekilde, o kadar birlikte, o kadar uyumlu bir şekilde gitmiyor. Öncelikle bunu söyleyeyim. Şimdi şöyle düşünün. dokuzuncu sınıfta derslere başlıyorsunuz değil mi? dokuz, on, on bir, on iki şeklinde çalışıyorsunuz. Şimdi mesela T Y T konularına tekrardan çalışma gereksinimi duyuyorsunuz. on ikinci sınıfa geldiğiniz zaman. Neden? Çünkü arkadaşlar çok önceden çalışmaya başladınız ve ilk konuları çoktan unuttunuz. O yüzden tekrar çalışmanız gerekiyor ve on birin yazında, hatta şu an bu yüzden zaten bu videoyu izliyorsunuz değil mi? Hani şu an T Y T konularını baştan çalışmanız lazım. E çalıştığınız önceden neden e, hatırlamıyorsunuz? Şu yüzden arkadaşlar, siz bütün dersleri bir yıla, işte iki yıla yaymaya çalıştığınız zaman, uzun bir zamanda küçük bir dersi yaydığınız zaman ilk konuları unutmanız çok muhtemel oluyor. Yani on ikinci sınıf konularına başladığınız zaman büyük ihtimal on ikinin ilk konularını ta on ikinin sonuna doğru bütün konuları bitirdiğinizde ilk konuları unutacaksınız. İyi bir tekrar sisteminiz yoksa, ki tekrar sisteminin nasıl yapıldığını da anlatacağım zaten detaylı. Ama şuna değinmek istiyorum arkadaşlar. Bu tek tek çalışma noktasında kendinizi denemelerle garantiye alırsanız, düzenli bir tekrar sisteminiz olursa, bununla alakalı da zaten daha önce video çektik ve sistemimizi anlattık. Tekrar noktasında da bunu denemeyle yapmanız gerektiğini savunuyoruz. Çok basit bir önünüze sistem sunacağım. Arkadaşlar şu şekilde. Örnek bir tamamen sıralama, tamamen örnek. E, Türkçe ile başlıyorsunuz. Türkçeyi bitiriyorsunuz ve düzenli olarak haftada en az iki tane olacak şekilde Türkçe denemesi çözüyorsunuz. Ve Türkçe özelinde bitirmek belki sıkıcı olabilir ama çok iyi bir odaklanma gerçekleştireceksiniz ve iyi bir şekilde bitirebileceksiniz. Ondan sonra matematik. Aynı şekilde matematiği bitiriyorsunuz, odaklanıyorsunuz, konu konu bitiriyorsunuz. Ondan sonra matematik denemesi çözmeye başlıyorsunuz ve bunu sınava kadar yapacaksınız. Komple T Y T bittiği zaman, komple bu şekilde T Y T bittiği zaman T Y T denemesi çözeceksiniz. En az haftada iki tane. Ve bu bir sistem arkadaşlar. İnanılmaz verimli olduğunu söyleyebilirim. Denemeden sakın yorum yapmayın. Denemeden sakın hani düşüncelerinizi ifade etmeyin. Çünkü inanılmaz bir yanlış anlaşılma var bu konuda. Hani bunun mantıklı olamayacağını, işte çok sıkıldıklarını falan söyleyen çok öğrenci oluyor. Hani bunları biz de çok fazla görüyoruz. Ama çoğu öğrenci bunu denemediği için. Ama bunu deneyen öğrenciler de, çünkü e, biz bunu multitasking Ve nöroplastisite olarak hani çok fazla hani anlattık. Detaylar, hani detaylı videolar yaptık. Hani bilimsel videolar, onları da koyarım buraya ama size şunu söylemek istiyorum. Başarılı olmak istiyorsanız arkadaşlar mantıklı olan sistemi uygulamalısınız. Size doğru olan sistemi. Siz on yedi on sekiz yaşındasınız. Belki on dokuz yaşında, yirmi yaşında mezuna kalan insanlar da vardır. Bir bebek gibi beş tane şeyi aynı anda öğrenemezsiniz. Yani sadece duyarak dil öğrenemezsiniz arkadaşlar. Odaklanmanız gerekiyor. Bu yüzden zaten bu odaklanmayı gerçekleştirmeniz gerekiyor. Bunun bilimsel kanıtlarıyla dinlemek istiyorsanız da şuraya videoyu koyarım. Nöroplastisite videosunu neden tek ders çalışmalısınız bunu öğrenebilirsiniz. T Y T için konuşacağız. T Y T'yi yazın bitireceğiz dedik. Bunun için devam edelim arkadaşlar. Düzenli tekrar sistemini de denemeyle yapacağımızı zaten detaylı bir şekilde anlattım. Nasıl yapacağımızı da anlattım. Türkçeyi bitirin. Türkçe denemesi çözün. Artık Türkçe denemesini devamlı çözeceksiniz. Ondan sonra matematiğe başlayın. Türkçe denemesi çözerken matematiği bitirin. Ondan sonra matematik denemesi çözmeye başlayın. Fen ve sosyal de aynı şekilde komple T Y T'yi bitirdiğiniz zaman, komple T Y T bittiğinde T Y T denemesi çözeceksiniz ve bunu en az haftada iki kere yapacaksınız ve düzenli bizim çizelgelerimizde, bizim size ücretsiz bedava sunduğumuz çizelgelerle bunları düzenli bir şekilde tekrar edeceksiniz. Eksik konularınızı, denemelerinizin analizlerini yapacaksınız ve bedava hiçbir şeye para ödemeden aslında çalışma sisteminiz çok basit bir şekilde belli olmuş olacak. Bu sistem basit gelebilir size ama inanılmaz verimli. Şöyle anlatayım. Çoğu insan planlar yapıyor. İşte o Excel tabloları, inanılmaz böyle konuları dağıtmışlar ve bunları program diye insanlara kakalıyorlar. Biz de görüyoruz ama çok üzülüyoruz. E, paranız bu insanlara boşuna veriyorsunuz arkadaşlar. Ama şunu söyleyebilirim. Uygulanabilir plan çok daha önemlidir. Basit plan çok daha önemlidir. İnsanlara çok detaylı programlar sunmak yerine işte derece yapmış öğrenci olabilir. Kendisi bir şekilde hani kendi özelinde çok dar bir çerçevede başarılı olmuş olabilir ve onu size sunuyor olabilir. Tamam, e, bu onu başarıya ulaştırmış olabilir ama arkadaşlar biz genele baktığımızda herkesin uygulayabileceği bir sisteme baktığımız zaman bunun doğru olmadığını görüyoruz. O kar- karma karışık tabloların içinde kaybolmak yerine basit, uygulanabilir bir plan ortaya koyun. Günlük yapacağınız şeyler belli olsun. Bir gün önceden bunları belirleyin. Konuları ders ders eritmeye başlayın. Her bitirdiğiniz derslerden de düzenli tekrar için deneme çözün. O zaman arkadaşlar düzen, disiplin, başarı. Hepsi gelecektir. Bunları birlikte başarabilirseniz arkadaşlar zaten iyi bir şekilde hani gerçekten hani sınavda başarı gerçekten kolay. Hani çok da zor değil. Ama yani bunlardan bazılarını düzenli yapmazsanız, yani e, çalışmak istiyorsunuz, bir şeyler başarmak istiyorsunuz, disiplin göstermiyorsunuz, düzenli çalışmıyorsunuz. Ben size çok çalışın demiyorum. Kesinlikle bununla alakalı da zaten daha önce video yaptım. iki bin yirmi üç Y K S yol haritası adında bir video yapmıştık. İsterseniz onu da izlersiniz ama özet geçecek olursam orada da en çok, en önemli söylediğim şey şuydu. Çok değil ama erken başlayın. Şudur arkadaşlar, çok çalışmak, günde on altı saat falan çalışın diyenler var.
Ee, ya bu saçmalıkları anlata anlata bitiremedim <laughs> gerçekten ama e, bunun yerine günde üç saatte dört saatte uygulanabilir planlarla, şimdi arkadaşlar yani ben o kadar zaten çalışkan olsam <laughs> yani başka bir şey yapıyor olurdum. Yani sınava çalışmak zorunda olmazdım büyük ihtimal. E, zaten başka yerlerden çok daha başarılı şekilde işler yapıyor olabilirdim ama sizin buradaki amacınız, bu videoyu izlemenizdeki amaç büyük ihtimal, büyük ihtimal kısa yoldan başarı elde etmek. Herkes bunu istiyor. Kolay yoldan verimli çalışarak başarı elde etmek istiyoruz. Bunu istediğinizi bildiğim için arkadaşlar uygulanabilir planlara önem vermeniz gerektiğini düşünüyorum. Bunları uygularsanız çok daha mantıklı olacak. E, doğru olanı yapın. Doğru olanı yapın. Videonun altında bütün yorumları cevaplayacağım. Detaylı sorularınız varsa, burada anlamadığınız noktalar varsa kartlara koyduğum videolardan da bu sistemin nasıl olduğunu detaylı bir şekilde dinleyebilirsiniz. Yazın T Y T'yi bitirmek çok da zor olmayacaktır arkadaşlar. Deneme noktasında da tekrardan bir şey değinmek istiyorum. Branş denemelerini burada kullanmak çok önemli olacaktır. Her ders için birer tane, ikişer tane de branş denemesi bitirirseniz gerçekten çok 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 iyi olur sizin için. Ondan sonra zaten full deneme çözmeye de hazır olacaksınız. Full deneme çözmeye başladığınızda da analiz yaparken özellikle arkadaşlar hani T Y T için yüz yirmi soru olduğunu düşünecek olursak altmışın üzerinde bir net yapabiliyorsanız, hani hiç önemli değil seviyeniz, altmışın üzerinde net yapabiliyorsanız deneme, düzenli deneme çözmeye hazırsınız demektir. Ve hani hiç düşük net, hani fen lisesi öğrencisi olabilir. Ben ilk denememi çözdüğümde zaten seksen net yapmıştım. Ee, ama şunu söyleyeyim size, hani altmış net yapsanız da Ee, hani ya işte çok kötü, işte hemen konu anlatıma geri dönmeliyim gibi düşünmeyin. Deneme çözmeye devam edin. Orada çabalamaya devam edin. Hem denemeden öğrenin hem denemedeki analizinizden eksiğinizi iyi bir şekilde tespit edip ondan sonra gidin. Eksikliklerinize göre çalışın. O zaman başarı gelecektir. Mutlaka mutlaka görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. <laughs> Abone olmayı unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.